Merhaba gençler, Microsoft Excel derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çalışma kitabımızın içinde yer alan sayfalar. Görüldüğü gibi değişik çalışma kitabımızın içine farklı sayıda, ki burada şuradaki artı işaretiyle birlikte çeşitli sayıda sayfa ne yapabiliriz çocuklar? Oluşturabiliriz. Burada oluşturacağımız sayfa sayısı maksimum iki yüz elli beş sayfaya kadar gidebiliyor. Bu sayfalarda değişik manipülasyonlar yapalım. Şimdi sayfa birimize sağ tıkladığımız zaman, ekle dediğimiz zaman az önce şuradaki artı işaretiyle yaptığımız işi bakınız bu sefer sağ tıklayıp ekle diyerekten yeni çalışma sayfası tamam dediğimiz zaman bakınız sağ tıkladığım yerin ön tarafına ne yapıyor çocuklar? Yeni bir sayfa ekliyor biliyor. Bu sayfaları bu şekilde tutup sağa sola taşıyabilirsiniz. Şunun gibi. Veya şöyle sağ tıklayalım, silebiliriz. Mesela sayfa dokuz boş bir sayfayı sileyim. Önce sayfayı aktif hale gelmeniz için sekmelerden hangi sayfa aktif olmasını istiyorsanız ona tıklamanız kafi. Sağ tıklıyorsunuz, sil deyince bakınız şu anda boş sayfaları sildiğim için herhangi bir uyarı yapmadı. Mesela herhangi bir sayfamda bir veri mevcutsa sil deyince bakınız bir uyarı veriyor. Buradaki uyarı şu manaya geliyor. Buradaki eğer sayfayı silerseniz şurada geri al tuşuyla geri alamadığınızı söylüyor. Ben iptal diyeyim. Bu şekilde hem sayfa eklemeyi hem de sayfa silmeyi öğrenmiş olduk. Bakalım başka neler var. Yeniden adlandır var. Sayfamıza isimler verebiliriz. Şöyle yeniden adlandıralım. Kırmızı renkli datalarımın bulunduğu sayfama kırmızı ismini vereyim. Enter'a basıyorum. Sayfa ikime ismini değiştireyim. Bunu da mavi yapayım. İsmi verdikten sonra Enter'a basmam kafi. Üçüncü sayfaya da yine isimlendireyim. Yeşil ismini vereyim. Enter'a basayım. Görüldüğü gibi sayfalarımın kendi kendime göre uygun isimlerini de verebiliyorum. Ayrıca burada taşıma ve kopyalama işlemine bir bakalım. Benim aktif olan sayfamı bakınız, benim çalışma kitabımdaki bütün sayfalar burada listeliyor. Kırmızı, mavi, yeşil üç tane sayfama isim vermiştim. dört, sayfa dört, sayfa beş, sayfa altı ve sayfa yedide ne oldu çocuklar? Sıralandı. Şimdi buradaki Kırmızı isimli sayfamı sona taşımak istiyorsam bu şekilde sona taşı deyip veya bir sayfadan seçip sonra bir sonrasına taşımasını istiyorsam hangi sayfadan sonrasına taşımak istediğimse onu işaretlemem kafi. Sona taşıyayım. Bakınız kırmızı isimli sayfamı buradaki sayfalardaki sayfa yedinin sonuna taşıyacağım. Tamam demem kafi. Bakınız kırmızı, şuradaki mouse'la yaptığım işi bu sefer otomatik olarak Excel'in kendisi yapıyor. Tekrar yerine getirdim. Taşı ve kopyalada bir de kopya oluşturalım. Mesela kırmızı, ki burada kırmızı renkli datalarımın bulunduğu sayfa. Bunu yine sona taşıyayım ama kopyasını oluşturayım. Kopya oluşturmakta mantık nedir? Şuradaki sayfa yerinde duracak fakat gelip e, sayfa yedinin sonuna buradaki dataları içeren e, bir sayfa oluşturacak. Tamam diyorum. Bakınız aynı isimde iki tane sayfa olamayacağı için buna kırmızı iki ismini verdi. Görüldüğü gibi kırmızı sayfamdaki veriler aynen kırmızı ikiye aktarıldı. Taşıma ve kopyalama da bu şekilde. Sekme rengi, bu sayfa korumaya sonra geleceğim. Sekme rengi şuradaki sayfalarımın bulunduğu sekmelere ne yapabilirim çocuklar? Renk verebilirim. Şöyle işaretleyelim. Kırmızı renkli sayfama şuradaki sekmesinin sek-, sekmesinin rengini değiştireyim. Mesela kırmızı ağırlıklı şunu seçeyim. Görüldüğü gibi. Çocuklar bakınız hemen farklı, en azından göze çarpıcı renkler verebiliyorsunuz. Bu mavi değiştirelim. Sekme rengini mavi renkli yapayım. Yeşili değiştireyim. Bakınız aktif olmadıkları zaman bizim o istediğimiz renkler hemen sekmelere veriliyor. Ama bakınız aktif olduğu zaman biraz daha soluk renkli, bir biraz geçiş renkli ya kırmızıya geçiş renkli bir hal alıyor. Bu şekilde sayfalarımızı renklendirebiliyoruz. Burada gizle kısmına bir bakalım. Sayfalarımı mesela burada diyelim ki yedi sekiz sayfam var. Burada istemediğim bir sayfayı gizleyebiliyorum. Tabii bu şu anda sayfa sayım az olduğu için aslında pek fark etmiyor ama mesela daha uzun sayfalar, mesela çok sayıda sayfa barındıran çalışma kitaplarında bu, bunu kullan, bu özelliği kullanabilirsiniz. Mesela şuradaki kırmızı ikiyi ne yapayım çocuklar? Gizleyeyim. İşaretliyorum. Bu sekme, bu sayfada bu sekmeyi aktif hale getiriyorum. Gizle dediğim zaman bakınız kırmızı iki sayfamı gizledi. Herhangi bir şeyin üzerinde, şimdi gizlediğim sayfayı tekrar gö-, görünür hale getirelim. Herhangi bir sekmenin üzerinde sağ tıklayıp göster dediğim zaman bakınız bana gizlediğim, hatta şöyle yapayım. Mesela sayfa dördü de gizleyeyim.
Şimdi herhangi bir sekmenin üzerinde göster diyorum. Bakınız gizlediğim hangi sayfayı göstermemi istiyorsam onu işaretlemem kafi. Tamam dediğim zaman bakınız sayfa dört tekrar görünür hale geliyor. Microsoft Excel'de çalışma kitabımızda bulunan hücrelerdeki verilerin nasıl koruma altına alındığını öğrenmeye başlayalım. Gözden geçir sekmesi altında koru komut grupları içinde sayfayı koru, çalışma kitabını koru, aralıkları düzenlemeye izin ver tarzında üç tane seçenek bulunmakta. Gelin şimdi bunları sırayla deneyelim. Ekranımızda kırmızı çalışma sayfamızda dataların bulunduğu bir liste görülmekte. Bakınız buradaki listede hücre değişimlerine izin veriyor şu anda. Çünkü bir koruma altında alınmamış. Şimdi bunların geri alayım bunu. Korumanın altına nasıl alındığını öğrenelim. Buradaki çalışma sayfamı sayfayı koru diyerek burada sayfa koruması için kaldırma parolası yani parola belirleyeceğim kısım bulunmakta. Hemen altında da iki tane seçeneğin aktif olduğunu görüyorum. Bunları ellemenize gerek yok ama aşağıda bu parolasız değişikliğe izin vermek istiyorsanız burada bazı seçenekler var. Mesela hücreleri biçimlendirmesine, sütunları biçimlendirmesine, satırları biçimlendirmesine gibi parola bilmeden dahi bunlara izin vermek istiyorsanız buradaki işaretli, buradaki seçenekleri bu şekilde işaretlemeniz gerekiyor. Biz şimdilik işaretlemeyelim. Şurada bir parola belirleyelim. Deneme isminde verdiğim bir parola. Tamam dediğim zaman bakınız parolayı onaylamam için tekrar o parolaya girmem gerekiyor. Tamam dediğim zaman bakınız şu anda benim çalışma sayfam koruma altına alındı. Girişe de geri döneyim, giriş sekmesine. Bakınız şurada bir değişiklik yapayım. Görüldüğü gibi bu hücreye girmek istediğim zaman buranın yani buradaki çalışma sayfasının koruma altına alındığını söyleyen bir şey görülmekte. Eğer parola biliyorsanız buradaki değişikliği yapabiliyorsunuz. Peki bu değişikliği nasıl yapacaksınız? Yine gözden geçir sekmesine gideceksiniz. Sayfa korumasını kaldır demeniz kafi. Tabi parolayı yazmanız lazım. Ben yine parolayı deneme olarak yazayım. Tamamı bastığım zaman bakınız yine hücrenin içine artık ne yapabiliyorum çocuklar? Veri girişi yapabilmek için girmiş yapabiliyorum. Yani korumayı kaldırmış oluyorum.
Gözden geçirdi. Sayfa koruma kısmından bu şekilde hem sayfayı koruma altına alınmasını hem de korumanın nasıl kaldırılacağını yine gözden geçir sekmesinde şuradan yapıldığını öğrenmiş olduk. Şimdi bir de çalışma kitabını koruma altına alalım. Yine bakınız bir şifre girmem gerekiyor. Yine deneme ismini vereyim. Bunun şimdi sayfa korumadan farkını göreceğiz. Deneme diyorum. Tamam dediğim zaman bakınız yine çalışma kitabını koruma altına aldım. Yani bir şifre belirleyerek artık çalışma kitabındaki değişikliklere izin vermiyorum. Peki bu çalışma kitabındaki değişiklikleri neye kapsıyor? Şöyle bir seksen bir gireyim mesela. Bakınız hücrelere girişleri çocuklar çalışma kitabını koru deyince hücrelere giriş yapmasına izin veriyorsun. Yani buradaki hücrelerde manipülasyona ve değişikliğe izin veriliyor halen. Eğer izin vermek istiyorsanız sayfayı koru demeniz demekti. Peki bu çalışma kitabı nereyi koruyor? Aslında yapıyı koruyor. Ne demek yani? Mesela şimdi buradaki çalışma kitabındaki kırmızı isimli sayfayı silmeye çalışayım. Bakınız ona izin vermiyor. Bakınız. Peki sayfa eklememe izin veriyor mu? Bakınız aktif olmuyor. Buradaki yeni sayfa butonu aktif olmuyor. Demek ki yapısal olarak çalışma kitabına sayfa eklemeyi, sayfa silmeyi, yeni sayfalar eklemeyi izin vermiyor. İsimlendirme de dahil. Bakın şuradaki aktif olmayan kısımları ne yaptı çocuklar? Çalışma kitabını koru deyin, deyince buradaki şeyleri koruma altına alıyor. Peki ben buradaki çalışma kitabındaki korumayı nasıl kaldıracağım yine? Gözden geçir. Bakınız çalışma kitabını koruya basıyorum. Bakınız yine şifre soruyor. Şifremi giriyorum. Tamam demem. Bakınız yine buradaki seçeneklerin aktif hale olmasına ve yeni sayfa eklememe imkan veriyor. Peki bu aralıklarla düzenlemeye izin ver ne demek? Şöyle konuşalım bunu da. Mesela buradaki listemde vize notlarını şöyle göstereyim. Şu vize notlarını değiştirmesine imkan vermek istiyorsanız adı, soyadı, no veya ikinci vize, final, ortalamayı buralar ellemesin, burada değişiklik olmasın. Fakat vize notlarını gönderdiğiniz insanın değişiklik yapmasına izin vermek istiyorsanız buradaki, şuradaki E üç hücresinden E otuz iki hücresine kadar olan kısmı korumadan, korumayı koruma dışına tutabiliyorsunuz. Bir bakalım nasıl yapılacakmış bu. Yine gözden geçir sekmesinde aralıklarla düzenlemeye izin, aralıklar, aralıkları düzenlemeye izin ver. Basıyorum. Şimdi buradan bir aralık belirlemem gerekiyor. Yeni diyorum. Nereyi belirlemem, nereyi belirlemem lazım çocuklar? Şurayı. Şu eşitleri şöyle eşitlere getireyim. Şuradan bakın bir ok var. Seçiyorum şimdi.
E üçten E otuz ikiye kadar kısmı bir istisna verdim. Tamam demem. Şurada şimdi bir aralık parolası soruyor çocuklar. Buna ellemenize gerek yok. Tamam deyin. Bakınız. Bu aralık izinler dışına tutuluyor. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi sayfayı koruma altına alalım. Deneme diyeyim. Tamam diyorum. Tekrar onaylamamı istedi. Deneme parolasını tekrar girdim. Şimdi bakınız. Buralara girişe izin vermiyor. Bunları az önce görmüştük. Peki vize bire değişiklik yapmama izin veriyor mu? Bakınız. Muaf tuttuğum kısmı değişikliğe izin verirken diğerlerine ne yapmış çocuklar? İzin vermiyor. Bu şekilde kendinize göre istisnalar, yani hem satırda hem sütunda istisnalar ne yapabilirsiniz çocuklar? Verebilirsiniz.